Selam arkadaşlar. Hepinize mutlu, huzurlu, neşeli, keyifli bir gün diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz, keyifli misiniz, yolunda mı her şey? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Ben bilinçaltı ve enerji terapisti ve tarot okuyucusu Emine Bengi. Bugün sizlere aklınızdaki kişiler sizinle ilgili ne, ne hissediyor, ne düşünüyor, onun gözünden nasıl görünüyorsunuz, duygusunda, düşüncesinde sizinle ilgili ne var ve ortak enerjide ne var? Bununla ilgili tarot açılımı yapmak istiyorum. Kartlarımı her zamanki gibi önden seçtim. Kart seçmem gerekirse yine seçeceğim. En doğru mesajların, en doğru cevapların bizlerle buluşmasına niyet ediyorum. Benden başlayarak bütüne şifa olsun. Evet arkadaşlar, evet hemen başlıyorum. Aklınızdaki kişiler sizi nasıl görüyor? Onun gözünden nasıl görünüyorsunuz? Sizinle ilgili ne hissediyor? Aklınızdaki kişiler sizi çok güçlü görüyor. Çok akıllı, mantıklı, çalışkan, tuttuğunu koparan, cesur. E, aynı zamanda da e, sizi masum, böyle sevecen, çocuksu, neşeli, keyifli bir enerji olarak enerjide de görüyorlar. Hem çok akıllı, mantıklısınız. Hayatın içinde mücadele e, edebilme gücüne, cesaretine sahipsiniz. Kendi sorumluluğunuzu al, alma gücüne sahipsiniz. Bu gücünüze, bu kararlılığınıza, bu cesaretinize çok saygı duyuyor. Size hayranlık duyuyor bu anlamda. Aynı zamanda da sizi keyifli, neşeli, böyle çocuksu, masum, iyi niyetle e, her şeye bakabilen, her şeyin iyi yönünü düşünebilen bir e, masumlukta da görüyor sizi arkadaşlar. Böyle de bir e, bakış açısı var sizinle ilgili. Sizi böyle de gördüğü bir yan var. E, bununla beraber arkadaşlar, bu ara sanki biraz sizin e, ondan uzak durduğunuzu, biraz mesafeli durduğunuzu ya da aklınızdan ne geçtiğini ona çok söylemediğinizi, göstermediğinizi, biraz böyle ketum davrandığınızı söylüyor olabilir. Yani kılıç kralı e, soğuk bir ifadeyi temsil eder. Daha çok mantıkla, akılla, zeka ile ilgilidir. E, ve katı bir e, duruş sergiler. Hani dediğim dediktir. Onu e, çok dediğinden geri çeviremezsiniz. Sanki siz de böyle şu ara bir inat, e, bir hani kendini saklamak, ne hissettiğini söylememek, sanki onunla inatlaştığınızı, sanki e, gerçek içinizdeki o duyguyu ona göstermemek için e, kendinizle ve onunla inatlaştığınızı düşünüyor olabilir. Sizi böyle bir enerjide görüyor bu ara. Benden diyor uzaksın. Ne hissettiğini çok bilemiyorum. Ne hissettiğini söylemiyorsun. Kendine saklıyorsun. E, ben bunun böyle olmadığını biliyorum. Yani senin e, evet e, mantıklı, akıllı, e, zeki biri olduğunu biliyorum. E, hayatın içinde güçlü durduğunu, savaşçı yanını, cesur yanını, kararlı yanını biliyorum ama e, Beraberken yana, yan yanayken sendeki duyguyu da biliyorum. İkimizin arasındaki bağlantıyı da biliyorum. O yüzden de diyor bana gerçek e, kendini göstermiyorsun. İçinden geçenleri bana söylemiyorsun. Kendine saklıyorsun. Ve bu kendine saklama halin, benden uzak durma halin benim diyor kafamı karıştırıyor diyor. Ne yapmaya çalışıyorsun diyor. Ben senin ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum diyor. Beni seviyor musun, sevmiyor musun? İstiyor musun, istemiyor musun? Hani ben senin artık hayatının neresindeyim? Gerçekten senin hayatında var mıyım ben? Ben bunu bilemiyorum artık diyor ve bu bilememe hali beni korkutuyor diyor. Sıkışmış kalmış bir enerjide hissediyorum bu an, şu anda diyor. Senin böyle bana bu şekilde davranman benim kendimi e, bir kapana kısılmış hissetme halindeyim ben diyor. Yani hareket edemiyorum diyor. Etmek istiyorum ama diyor edemiyorum. Yani değnek e, kralı değnek kralıyla diyor ki aslında ben diyor e, ne kadar seni soğuk görsem de mesafeli görsem de bir şeyleri kendine sakladığını düşünsem de gerçek fikrinin bu olmadığını biliyorum. Bizimle ilgili aramızdaki bağlantının ne kadar derin olduğunu biliyorum ve aslında bir şeyleri oldurmak için eyleme geçmek istiyorum. Eyleme geçmek istiyorum fakat ama diyor işte senin bu uzak durman, mesafeli durman, düşüncelerini, duygularını kendine saklaman, kalbinden geçeni bana göstermemiş olman benim biraz diyor kalbimi kırıyor, üzülüyorum. Üzüldüğüm için de diyor kendimi diyor bekletiyorum. Yani bu sıkışmış alanda kalmayı tercih ediyorum diyor. Aslında diyor bizimle ilgili plan yapıyorum. İleriye yönelik gelecekte bizimle ilgili ne olabilir? Bu durumu nasıl kurtarabiliriz? Buradan nasıl çıkabiliriz? Bunu nasıl iyileştirebiliriz? Ben ona kendimi nasıl anlatabilirim? Eğer hata yaptıysam sana karşı bu senden özür dilemek olabilir. Ee, bir küslük, eğer bir küslükse, bir dargınlıksa bunu sıcak bir bağlantıya taşımak olabilir. Yani ben bizimle ilgili sürekli düşünüyorum. Ne yapabilirim, ne yaparız? Bu kalp kırıklığını nasıl onarabiliriz? Nasıl içimizdeki adaleti bulabiliriz? Birbirimize karşı e, hatalarımız varsa, yanlışlarımız varsa e, bunu nasıl telafi edebiliriz? Belki de birbirimizden özür dilememiz gerekiyordur. Birbirimize karşı açık sözlü olmamız gerekiyordur. Tek taraflı değildir mutlaka hata. Ben de yapmışımdır, sen de yapmışsındır. E, hani bunu sana söylememe izin ver. Belki geçmişte ben de kılıç kralı gibi davrandım. Belki seninle ilgili ne hissettiğimi, ne düşündüğümü sana çok söylemedim. Belki ben de kötüm davrandım. Ben de belki kendime sakladım seninle ilgili hissettiklerimi, düşündüklerimi ama diyor artık ben kendime saklamak istemiyorum. Ben e, eteğimdeki taşı dökmek istiyorum. Senin de eteğindeki taşı dökmeni, bana karşı ne hissettiğini, bana hissettirmeni, anlatmanı, söylemeni istiyorum. Akıl mantığından, akıl mantık e, çemberinden çıkmanı istiyorum. Bana e, duygularını anlatmanı istiyorum ve diyor ben bunun için gerçekten bizim için savaşmaya, e, mücadele etmeye, bize emek vermeye gerçekten hazırım. Ben bunu istiyorum. Çünkü diyor ben sensizken mutsuzum. Sensizken sıkışmış hissediyorum. Sensizken ne karar vereceğimi bilemiyorum. Yönümü kaybediyorum diyor. Benim yönümü bulabilmem için, benim bu sıkışmışlıktan çıkabilmem için sana ihtiyacım var diyor. Sana ihtiyacım var ve ben aramızdaki bu şey artık iyileşsin, dönüşsün, güzelleşsin, böyle ışık gibi parlasın istiyorum diyor arkadaşlar. Evet, aklınızdaki kişiler size bir adım atmak, bir şeyleri başlatmak, eğer beraberseniz aranızda bir dargınlık, bir soğukluk varsa bunu onarmak, tamir etmek, bunu ısıtmak istiyor arkadaşlar. Güneş kartı. Bunu ısıtmak istiyor. Aranızdaki bu soğukluğu ısıtmak istiyor. Eğer ayrıysanız da küsseniz de barışmak için eyleme geçmek istiyor. Ama işte siz uzak durduğunuz için, belki ne hissettiğinizi ona karşınızdaki kişiye çok belli etmediğiniz için korkuları var. Ee, size gelmekle ilgili planları var ama korkuları da var. Yani bu korkuları, bu sıkışı, sıkışmışlığı, bu e, kararsızlığı yenebilmesi sizin e, ona ne hissettiğinizi söylemekle ilgili arkadaşlar. Siz de ona bir adım atarsanız, hani bu soğuk tavrınızdan vazgeçip gerçekten kalbinizden, ruhunuzdan ne geçiyorsa ona söyleyebilirseniz eğer, ben şu kılıç kralının üstüne bir kart çekmek istedim ya. Söyleyebilirseniz eğer, yani her şey güzel olabilir. Bu uyum, bu uyumu yeniden yakalamak mümkün her iki taraf içinde. Ama bakalım e, siz bu soğuk tavrınızı bırakabilecek misiniz? Kalbiniz yumuşayacak mı? Ölüm kartı çıktı. Değişim, dönüşüm. Kupası çıktı. Arkadaşlar siz, evet, sizin e, içi, içsel olarak, içsel dünyanızda bir şeyleri iyileştirip dönüştüreceksiniz. E, yeniden duygularınızı karşı tarafa itiraf edebileceksiniz arkadaşlar. Yani çok güzel kartlar çıktı. E, aklınızdaki kişi size e, bir şeyleri başlatmakla ilgili bir adım atacak, eyleme geçecek. Ve bu eyleme geçme hali gerçekten bir şeyleri oldurmakla ilgili, ikinizle ilgili, ikinizle ilgili duygusal planlar yapıyor ve bununla ilgili eyleme geçme planı var. Eyleme geçecek ve e, bu eyleme geçme hali bir şeyleri oldurmak için. Evet arkadaşlar, kartların enerjisi böyleydi. En güzel mesajlar, en güzel cevaplar bizlerle buluşmuştur umarım. Hoşça kalın.